Merhabalar, bugün sizinle çok güzel bir elmalı kurabiye tarifi paylaşacağım. Tereyağı, un, burada sıvı yağımız var, bir yumurta, yoğurt, nişasta, vanilya ve kabartma tozu, burada da pudra şekeri. Un hariç bütün malzemeleri derin bir kaseye alıyoruz. Bunları güzelce yoğurmaya başlayacağız. Yoğurmaya başlayalım. Unu azar azar dökmeye başlayacağız. Çünkü ben 2,5 su bardağı kullanıyorum. Ama malzemenizin farklı olmasından dolayı az ya da daha fazla eklemeniz gerekebilir. O yüzden ölçülü yavaş yavaş gidin. Yumuşak bir hamur olacak zaten. Bir parça biraz ayırmamız gerekiyor. Üzerine kırıntı şeklinde yapacağız. Biraz daha un ekleyip sertleştireceğiz. Sonra kırıntı şeklinde en üstüne koyup fırına vereceğiz. Şimdi iç malzemesini hazırlayalım. 4 tane elma kullandım. Toz şeker ve tereyağı. Şimdi söylediğim o kırıntıyı hazırlayalım. Birazcık ayırdım. Unla bunu sertleştireceğim. Sonra da rende yardımıyla ufak ufak rendeleyip o küçük parçaları da en üste koyacağım. Bu arada elmayı da rendeliyorum. Toz şeker ve tereyağı ile kavurduktan sonra suyunu çektirene kadar pişiriyorum. Suyu çekince ocaktan alıp biraz ılınmasını bekleyeceğiz. Şimdi hamurlarımı yuvarlıyorum. Fırın tepsime dizmeye başlıyorum. Hepsini aynı boyutta yapmaya dikkat edelim. Ardından bir çay bardağı yardımıyla ortalarına bastırıyorum. Şimdi harcımı orta kısmına ilave edeceğim.
Ardından en sonunda o kırıntı yaptığım ufak parçaları üzerine döküyorum. İşte fırından çıktı. Tam 175 derecede ben o 15 dakika kadar pişirdim. Üzeri zaten pembeleşince fırından almanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok pratik bir lezzet. Ben içine tarçın da ilave ettim elmaları rendeledikten sonra pişirirken. İçine ceviz de koyabilirsiniz. Çok lezzetlendiriyor. En son üstüne pudra şekeri dökerek servis edebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.